Herkese merhabalar. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Bugün zarurat-ı diniye dediğimiz, dinin korunmasını esas aldığı din, akıl, namus, can ve mal güvenliğinden can güvenliği üzerine ayetler ışığında konuşmaya çalışacağız. Rabbim cümlemizi istifade eden kullarından olabilmeyi nasip eylesin. Cenab-ı Hak Tin suresi yani 95. surenin 4. ayetinde şöyle buyurur. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي اَحْسَنِ takvim. Şüphesiz biz insanı en güzel bir şekilde yarattık. Ki insanın yaratılış merhalelerini Kur'an-ı Kerim'den incelediğimiz zaman 1400 küsür yıl önce aslında insanın ne kadar mucizevi bir şekilde yaratıldığına dair ayet-i kerimelerde teferruatlı bir şekilde 1400 küsür yıl öncesinde Cenab-ı Allah anlatıyor ve bunu da tıp ilmi, bilim adamları insanın yaratılış merhalelerini teyit ediyor günümüzde. İşte bu kadar muazzam bir surette yaratılan insan ve diğer canlılardan da bizi ayıran yönümüz akıl donanımıyla Cenab-ı Hakk'ın bizleri yaratması, sorgulayabilmeye, fikir üretebilmeye, proje üretebilmeye, devamlı gelişmeye odaklı bir insan modeli ve yeryüzünde de ayet-i kerimenin ifadesiyle ruhundan da üflemesiyle Cenab-ı Hakk'ın yeryüzünde Cenab-ı Hakk'ı bir halife olarak temsil edilen bir insan modeli. İşte Cenab-ı Hak insanı en güzel bir şekilde yarattı ve üzerine ayet-i kerimenin de ifadesiyle فَاِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُهُ ف۪يهِ مِنْ رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِد۪ينَ. Ben insana şekil verdiğim zaman ve ona ruhumdan da üflediğim zaman hemen secdeye kapanın demişti Cenab-ı Hak meleklerine. Ve bütün melekleri secde emrini yerine getirmişti. Yani biat emrini yerine getirmişti. Yalnız iblis secde edenlerden olmayıp Cenab-ı Hakk'ın katından kovulmuştu. İşte Cenab-ı Allah'ın biat emri verdiği insan ve yeryüzünde halife olarak yaratmış olduğu, yeryüzünde Allah'ın dinini ve davasını temsil eden bir model olarak yaratmış olduğu insanın yine Cenab-ı Hakk'a karşı belli vazifeleri, sorumlulukları ve yükümlülükleri olduğunu görüyoruz. Ve bu sorumlulukları ve yükümlülükleri de Cenab-ı Allah'a hakkıyla kulluk yaparak ve diğer insanlara karşı görev ve yükümlülüklerimizi yerine getirerek bu vazifelerimizi yapabiliriz kıymetli dinleyicilerimiz. Evet, burada can güvenliğini konuşacağız dedik. Yani zarurat-ı diniye dediğimiz din, akıl, namus, can ve mal güvenliğinden can güvenliğini konuşuyoruz ayetler ışığında. İşte can güvenliği dediğimiz insanın en temel yaşam hakkıdır. Ve Kur'an-ı Kerim'de de asli bir hak olarak geçer. Ve bu hakkın sebepsiz yere ihlal edilmesi Kur'an-ı Kerim'de 5. surenin 32. ayeti kerimesi olan Maide suresinde şöyle anlatılır. Ennehu men katele nefsen bi gayri nefsin ev fesadin. Kim bir cana bir can karşılığı veya yeryüzünde bir fesat çıkarmaksızın kim bir canı katlederse fekeenneme katelen nase cemi'a, tüm insanları katletmiş gibidir buyuruyor Cenab-ı Hak. Yani yeryüzünde bir bozgunculuk veya bir can karşılığı nedir? Mesela şu an Filistin'de yapılan zulümler, mesela Doğu Türkistan'da yıllardır süregelen zulümler. Mesela Filistin'de son dönemde 23 bin insan katledildi. Yani 23 bin masum can katledildi, sivil. Hatırlarsanız cahiliye döneminde kız çocukları diri diri toprağa gömülürdü. Günümüzde Allah'ın yasakları öyle aleni bir şekilde işlenir oldu ki erkek çocukları, kız çocukları ayırt edilmeksizin bu şekilde günümüzde katliamlar yapılıyor. Yine ülkemizde PKK belası yıllardır devam ediyor ve ülkemizde şehitler veriyoruz her geçen zaman. Ve burada ayetler bize ne söylüyor? Ayet-i kerimeler bizlere ne anlatmak istiyor? Bizler de ilahiyatçılar olarak bunları anlatmakla mükellefiz. İşte Cenab-ı Hak ayet-i kerimede kim masum bir insanı, yani bir can karşılığı, yani bir can karşılığı nedir? Kısasa kısas. Kur'an-ı Kerim'de kısasta sizin için hayat vardır buyurur Cenab-ı Hak. Yine ayette ifade edilen az önce yeryüzünde bir zulüm veya bir fesat, bozgunculuk. Yani kim bunların haricinde masum bir canı katlederse tüm insanlığı katletmiş gibidir. Bildiğiniz üzere Kur'an-ı Kerim'de iki şekilde savaş müminler üzerine farz kılınmıştır. Birincisi zalimin zulmünde, ikincisi de mazlumun müdafasında. Bunların haricinde ne diyor yine ayet-i kerimede? فَلَا عُدْوَانَ اِلَّا عَلَى الظَّالِمِينَ. Düşmanlık ancak ve ancak zalimlere karşı olur. İşte ayet-i kerimede kim masum bir canı katlederse tüm insanlığı toptan bir şekilde katletmiş gibidir buyuruyor Cenab-ı Hak. Yani tek masum bir insan, tek bir insan dahi ha bütün insanlığı katletmişsin, ha bütün canlıları katletmişsin, ha tek bir cana kıymışsın. İşte Cenab-ı Allah'ın nezdinde tek bir cana katletmek bile ne kadar büyük bir zulüm olduğunu burada görmüş oluyoruz. Yine bu ayetleri destekleyen ayetlere baktığımız zaman İsra suresi, yani 17. surenin 33. ayeti kerimesinde Cenab-ı Hak وَلَا تَقْتُلُونَ النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللّٰهُ اِلَّا بِالْحَقِّ. Yine haklı bir sebep olmadıkça ne diyor ayet-i kerime? Allah'ın muhterem kıldığı bir cana kıymayınız. İşte az önceki ayete de dönecek olursak Kim bütün insan bir masum bir canı katlederse bütün insanlığı katletmiş gibidir. Ayetin devamında وَمَنْ أَحْيَاهَا فَكَأَنَّمَا أَحْيَا النَّاسَ جَمِيعًا. Kim de bir canı yaşamasına vesile olursa, kim de yeryüzünde bir zulmün durdurulmasına engel olursa, zalimin zulmüne engel olursa tüm insanlığı yaşatmış gibidir buyuruyor Cenab-ı Hak. İşte yakın zamanda mesela Güney Afrika ülkesi Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde İsrail'e karşı ne yaptı? Dava açtı. Uluslararası bir dava açtı. Öyle ya da böyle bir dava açıldı. Ve orada 2-2,5 saat süren sürede İsrail'in yapmış olduğu zulümleri tek tek Uluslararası Adalet Divanı'nda anlattı. O Güney Afrika belki de çoğu İslam ülkesinin yapamadığı o vazifeyi yerine getirmişti. Ve bütün insanlığı temsilen oradaki zulmü haykırması bile bizler için çok büyük bir önem arz eder. Yani aslında şunu da görmüş oluyoruz. Din, dil, ırk meseleleri Allah'ın nezdinde bir ölçüt değildir. Yani Cenab-ı Hak bir masum bir insanı kim katlederse bütün insanlığı katletmiş gibidir derken bir Müslüman, bir Hristiyan veyahut bir ne bileyim ateistten, deistten bahsetmiyor. Bizim tek düşmanımız Kur'an-ı Kerim'de anlatıldığı üzere, ayetlerden de teyit edildiği üzere ve Allah Resulü'nün de bu konuyla alakalı sahih hadislerinden beyan buyurduğu üzere tek düşmanımız zalimlerdir. O halde biz sadece ve sadece zalimlere buğz edeceğiz, zalimlere düşmanlık göstereceğiz kıymetli dinleyicilerimiz. Evet, yine Furkan Suresi 25. surenin 68. ayeti kerimesinde Cenab-ı Hak şöyle buyurur. وَالَّذ۪ينَ لَا يَدْعُونَ مَعَ اللّٰهِ اِلَٰهًا آخَرَ. Allah ile beraber onlar başka bir tanrıya kulluk etmezler. Yani Allah ile beraber başka bir varlıktan medet ummazlar, ona yalvarmazlar, ondan af dilemezler ya da onun vasıtasıyla günahlarının affolunacağına, tövbelerinin kabul olacağına inanmazlar. Hani baktığımız zaman bu ayet-i kerimede aslında hani konumuz bu değil ama birazdan oraya geleceğim. Yani konumuzla alakalı ayet-i kerimenin devamına geleceğim. Yani وَالَّذ۪ينَ لَا يَدْعُونَ مَعَ اللّٰهِ اِلَٰهًا آخَرَ. Onlar Allah ile beraber başka bir tanrıya kulluk etmezler. Bir. İkincisi وَلَا يَقْتُلُونَ النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللّٰهُ اِلَّا بِالْحَقِّ. Allah'ın haklı bir sebep olmadıkça Allah'ın saygın kıldığı bir cana kıymazlar. İki. Yani birincisi onlar Allah ile beraber başka bir varlıktan medet ummazlar. Baktığım zaman mesela Müslümanlar şirk mi koşuyorlar? Yani Allah ile beraber yanında başka bir ilaha mı tapıyorlar? Hani görünürde hayır. Ancak baktığımız zaman ne yazık ki imanlarımıza şirk bulaştırabiliyoruz. Tabii bu konu yine şirk bahsinde ele alınacağı için konuyu oraya havale ediyorum. Ayet-i kerimenin devamında Allah'ın haram kıldığı bir cana kıymazlar ve وَلَا يَزْنُونَ, zina etmezler. Bakın zinanın da ne kadar çirkin bir günah olduğunu Cenab-ı Allah burada tekrar anlatıyor. وَلَا يَزْنُونَ, zina etmezler.
Ve men yef'al zalike yelka esama. Kim bunları yaparsa Allah'ın nezdinde cezasını bulur. Allah ile beraber başka bir varlığa kulluk etmezler. Allah'ın muhterem kıldığı, saygın kıldığı bir cana kıymazlar, haklı bir sebep olmadıkça zina etmezler. Ve men yef'al zalike yelka esama. Kim bunları yaparsa Allah'ın katında cezasını bulur. Yine ayet-i kerimede hani iyilik ederseniz kendinize, kötülük ederseniz kendinize kötülük etmiş olursunuz. İşte iyilik ve kötülük bumerang gibidir diye anlatılır. İşte ayet-i kerimede Cenab-ı Hak İsra suresi 7. ayet-i kerimede İn ahsentum ahsentum li enfusikum ve in ese'tum felaha. İyi davranırsanız kendinize iyilik etmiş olursunuz. Yani insanlığın yaşamasına, insanlığın hayat bulmasına, canlıların yaşamasına vesile olursanız kendinize iyilik etmiş olursunuz. Ve bir canı katlederseniz de ve yine insanlığa zulmederseniz de, insanlara, canlılara, hayvanlara, bitkilere zulmederseniz, haksızlık yaparsanız da cezasını bulmuş olursunuz buyuruyor Cenab-ı Hak. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın meşhur veda hutbesinde bu konuyu destekleyici çok güzel bir ifadesi var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam veda hutbesinde şöyle buyurur. Nasıl ki bu ay, bu belde, bu bölge bizler için nasıl kutsalsa canlarınız, ırzlarınız ve namuslarınız da öylesine kutsaldır ve her türlü tacizden, tecavüzden korunmuştur. Yani devletin, hukukun, yöneticilerin ve toplumun sorumluluğu altındadır. Parantez içerisinde yaşam hakkının dokunulmazlığı ilkesi. Yani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ayetleri destekleyici, işte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın sahih hadislerini incelerken bunlara çok dikkat ediyoruz. Yani Allah Resulü mesela itikat alanında baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim bütün ayetlerinde itikadi meseleleri bir bir açıklamış, izah etmiş. Mesela ibadetle alakalı farzlar belli, işte namazın, orucun, zekatın, haccın farz kılınması gibi. Ancak baktığımız zaman özellikle Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ibadet alanında sahih hadislerine işte namazın nasıl kılınacağını vesaire burada Allah Resulü tekrarlayıcı hadis-i şeriflerde ifadeler kullanmış. Yine baktığımız zaman muamelat alanında da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Kur'an ayetlerini destekleyici bir rivayeti olduğunu görüyoruz. İşte yaşam hakkının dokunulmazlığı ilkesi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam burada nasıl ki bu belde, bu bölge sizin için kutsalsa canlarınız, mallarınız ve ırzlarınız da öylesine kutsaldır derken insan canının, insan emanetinin ne kadar önemli olduğunu bizlere anlatıyor, ifade ediyor kıymetli dinleyicilerimiz. Evet, konuyu kapatmadan önce, konuşmamı sonlandırmadan önce uluslararası bir istatistiği sizlerle paylaşmak istiyorum. Küresel Organize Suç Endeksi 2023 yılında bir rapor yayınlandı bununla alakalı. Ve bu raporda incelenirken O ülkelerdeki suç aktörlerine, o ülkelerdeki suç ortamları incelenerek bu raporlar hazırlanıyor. İşte bunlar 20 alt başlıktan oluşuyor. İşte insan ticareti, kadın ticareti, işte çocuk istismarı, işte eroin, uyuşturucu kaçakçılığı, insan kaçakçılığı gibi mafyavari suç grupları incelenerek ülkelere puanlar veriliyor. Tabii bu puanlar da 1 ile 10 arasında bir skora tabi tutuluyor. Mesela baktığımız zaman Türkiye'nin dünya ülkeleri arasındaki skoruna baktığımız zaman 7.03. Yani İran'la beraber aynı puana sahip, aynı orana sahip. Yani genel olarak suç oranlarında, mafyavari suç gruplarında incelerken Türkiye dünyada 14. sırada. Mesela İnsan ticareti alanındaki puanımız 8. Yine mesela mafyavari suç gruplarına baktığımız zaman Türkiye'nin puanı 8.5. Bu araştırma da şunu gösteriyor ki tabii bu araştırma yapılırken bütün veriler inceleniyor, bütün yayınlar inceleniyor. Yine yerel uzmanlar ve gruplar da bu verileri doğruluyor, teyit ediliyor. Ve sonrasında bu şekilde 1 ile 10 arasında endeks skorları ortaya çıkıyor. Bu araştırma sonucu şunu da gösteriyor ki ülkemiz can güvenliği açısından özellikle son yıllarda büyük riskler taşıyor. Tabii baktığımız zaman yine ülkemizde ne yazık ki bu alanda suçlar bir o kadar yaygın olduğu gibi adam öldürmeye yönelik, adam öldürmeye sebebiyet verecek, insan öldürmeye daha doğrusu sebebiyet verecek suç oranları da azımsanamayacak kadar fazla olduğunu görüyoruz. Yani insanlar baktığımız zaman mesela trafikte birbirlerine çok çabuk öfkelenebiliyor. Hemen silahına, bıçağına, işte ne bileyim suç aletine başvurabiliyor. O yüzden burada asıl olan tabii ki de Kur'an'ın ilkelerine göre hareket etmektir. Tabii burada Kur'an'ın ilkelerine göre hareket ederken devletin de burada Kur'an'ın ilkelerine göre, hukukun ilkelerine göre, zaten hukukun ilkeleri Kur'an'ın ilkeleri. Yani Kur'an hukuka riayet edin diyor. Yani az önce ifade ettiğimiz ayetlere baktığımız zaman hep Kur'an ayeti bunlar. Yani insanın canının kutsiyetiyle alakalı ayetleri incelediğimiz zaman hep Kur'an ayeti olduğunu görüyoruz. O yüzden burada Allah Resulü'nün de veda hutbesindeki rivayetinden de yine bunun devletin ve hukukun güvencesi adı altında toplanarak bu hakkın sonuna kadar savunulması ve bu suçların önüne geçilmesi gerekiyor kıymetli dinleyicilerimiz. Evet, Cenab-ı Hak Kur'an'ın ilkelerine, Kur'an'ın adalet ilkelerine, Kur'an'ın adalet prensibine uygun bir şekilde devlet yönetebilmeyi ve yine bütün kurumlarımızı bu şekilde tesis edebilmeyi, bu şekilde ehliyetini ve liyakatini arttırabilmeyi ve her alanda, hani dedik ya az öncesinde, hani işte İsrail zulmediyor, Çin zulmediyor, işte ne bileyim maşa olarak PKK, IŞİD kullanılarak çeşitli dünyada işte özellikle İslam ülkelerinde ne hikmetse bu zulümler yapılıyor.
Yani bunların önüne geçilebilmesi Hanif İslam'ın, yani Kur'an'ın nurunun insanlığa doğru bir şekilde, yani Kur'ani ilkelerin, Kur'an ilkelerinin insanlığa doğru bir şekilde aktarılması, Hanif İslam'ın adaletin, huzurun, barışın yeryüzünde hakim kılınabilmesi için bunlara sarılmamız elzemdir diyorum kıymetli dinleyicilerimiz. Evet, Rabbim hakkıyla kendisine kul olabilmeyi, hakkıyla kulluk vazifelerimizi yerine getirebilmeyi bizlere nasip eylesin. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.